Asla boyun eğmeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün seri bir şekilde orman dönerek oyun kazanmayı göstereceğim. Şimdi e, aslında çok da iyi bir hero almadım. Çünkü arkadaş gitti banladı hero'ları. Banlanan hero'ları görseniz yani rezalet. Adam gidiyor Helcurt banlıyor. Adam gidiyor işte nedir Link banlıyor. Ne yapalım? Biz de elimizden geldiğince oynayacağız. Şimdi karşıdaki problem olan iki üç char var. Ondan kaynaklı olarak ben direkt tek atma eğiliminde olan itemleri çıkacağım. Ee, bizim arkadaş şu an gidiyor bot kesiyor. Kes bakalım. Ne yapıyorsun sen? Oo güzel. Çok iyisin. Sen Gordol kanka. Bu arada o arkadaş lütfen sal lütfen sal işte ben oran kasıyorum falan filan diye bana salmadı. Abi Dyrroth olmuş dört level. Ya böyle oyunlardan nefret ediyorum ya. Of of. Neyse oynayacağız şimdi. Ya bak senin var ya. Oy oy.
Üstteki kertenkele dönsene. Dörtte dön o zaman.
Ya döneceğim de böyle yapması sinirim bozuyor. Şu Dyrroth'u nerf öyle bir buff attılar ki hero artık durdurulmaz oldu arkadaşlar.
Bu oyun bende zaten ya. Aşağıdaki koridor var ya bak taşıyacak.
Ya zaten problem değil o. Sen late'in babasısın. Da erken oyunda dayak yemezsek iyidir.
Bunlar kötü oynuyor ikisi.
Tamam, bu güzel oldu. Hemen şunu da alalım. Gel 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 seri alalım gel. Vur şuna vur şuna vur şuna kanka. Ulan. Öyle sinir bozucu bir şeysin ki. Haha. Bekle geliyorum bekle. Görüşürüz kanka. Oh. Bağlantı kesiliyor mu? Alabilir miyim sence? Ormancı girmiş miydim ben? Yok girmedik. Zor alacağız. Şunu alayım da. Basacağız abi. Canımız az kaldı. Ye dediniz. Avcı darbesi. Umutsuzluk. Yo, umutsuzluk değil. Hmm. Atlantis kasırgası. Mid'de ne dönüyor? Gord ultisini attı. Tigreal otopustu. Güzel. Gord'u aldığımız gibi yeriz. Araba gidiyor.
Aslında Gökkıran mı çıksaydım ben?
Orada düşür orada. Burası bende.
Tamam, Gord yok. Merhaba kanka. Hiçbir şey yok. Alev, alev atışım var. Sen hiçbir şey yapamazsın. Güzel. Hemen arkasından bir adet bitmeyen savaş alayım mı? Evet, bitmeyen savaş alayım. Bitmeyen savaş alırsam içeride hem canım hem vuruş hasarım.
Altı üç kontrol yapıyorum. Bana gelen var mı?
Şu an yok kanka sana kimse. Tigreal zaten burada. Mid'de yani. Çoğu yukarıda. Çoğu arabaya ulti salladı. Ulan. Abi Dyrroth güçlü hero ya. Ne yaparsan yap Dyrroth güçlü. Bozuk hero abi bir kere. Her türlü bozuk hero. Versen bunu bana. Kesemeyeceğiz demek ki Dyrroth'u her türlü. Oo, bunu niye alıyorum ki ben? Dyrroth'un özelliğini ve pasifini bozacak bir şey alalım. Hemen şunu alalım. Versen bana bunu. Değişiklik yapalım. Yani tek başına hero problem abi. Bütün her yani X P koridorunda da problem. Bu aralar birkaç defa gördüm. Onu gidiyorlar dolaşımda oynuyorlar. Saçma sapan. Yedi Deniz'i abi bak öyle bir gidiyor ki Yedi Deniz'i alıyor. Ne yapıyorsun lan sen aşağıda?
Gord ulti attı, ultiyi oynatmayı bilmiyor. Olduğu yerde tutuyor.
Yo oynatıyor lan, az önce şeye çevire çevire kullanıyordu şeye karşı. Hı hı, Tigreal oynadı. Yürü be Tig. Tig bu arada kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor ya. Yazık, böyle adamlar üzülüyorum bazen. Oo bak. Dyrroth kesti yukarıyı. Hacı beni alsaydın ya. Al bakayım beni. Ha, şöyle ya. Ne yapacaksın kanka sen şimdi? Beni burada böyle keseceksin mi yani? Saçmalıyorsun. Teşekkürler. Şu nerede? Al bakayım beni. Gidelim. Görüş vermiyor.
Pıt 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 pıt. Görüşürüz.
Adamın konuşma tarzı değişti, farkında mısın?
Şimdi arkasından ver umutsuzluğu. Ya işte anlatmak istediğim bu. Ya kanka yanlış anlama. Hani iki üç tane oran atıyorsun, tamam mı? Güzel sanıyorsun kendi oynadığını. Eyvallah. Oynuyorsun da kötü de değilsin. Ama bak çok uzun süredir oynuyorum bu oyunu. Hani senin belki oynadığını üç katı kadar oynamışımdır. Bir tane çarım yok ki benim. Arkadaşlarımın çarını kasıyorum. Kuzenlerimin çarında oynuyorum. Yani bu aralar e, şöyle açıklayayım size. Başka çar isimlerinde görürseniz hani çarımın ismini yine benim. Ama mesela oh, kaplumbağayı mı aldılar? Yani kaplumbağa gitti sandım lan. Nasıl korktum. Umutsuzluk. Thamuz kesiyor artık. Thamuz kıvama gelmiş. İçeride kim olduğu fark etmez. Kurtardım seni, gördün mü?
Onu gördüğüm için zaten o yani.
Şunu ben bir satayım. <clears throat> Van Van'ın oyunculuğu ne seviyede?
Çok kötü.
bir ile on arası. Çık oradan da alayım şunu.
Tabii. Hareketi gördün mü lan?
Güzel güzel.
Tarafı Layla deyip geçmeyeceksin oğlum.
E oyun bitti. Bitirme bitirme, çık çık. Çık çık çıksana. Geri çekil. Geri çekil, video biraz uzasın ya.
Sağ ol.
Video çok çabuk bitecek yoksa. He, o yukarıdaki farmın güzelliğine bak arkadaş. Ne haber kanka? Bir tanem senin beni kesmen için ekmek yemen lazım epey.
Hani çok şanssız kaldım.
Görüşürüz.
Çok şanssız kaldım.
Eyvallah, kesersin kesmesine de yani daha seviyende değilsin. Dairot seninle bir hesabımız vardı kanka, sana zahmet. Bir gel bakayım buraya. Görüşürüz kanka. O oyun başıydı ya. Oo güzel güzel. Doğa rüzgarını attı.
Oyna da.
Tamam sultan.
Aman ya. Ya <laughs> ölme şeklimin rezaletini gör.
Ormanların hepsini alıyorum.
Al al, bir şey olmaz. <laughs> Çok komik öldüm lan.
Oynadı adam ya.
Orada Thamuz öldü değil mi?
Ee, yo ölmedi Thamuz da sonradan. Ultiyi açtı da senin üstüne getirdi.
Ulan kıl payıyla yaşadı ya.
Dur Lord alacaklar bekle bak.
Lord mu alacaklar? Alamazlar ki. İlhamın falan var.
Alamazlar işte. Tek atıyorlar. Bana baksana.
Oo, Otan Tigreal geliyor. Koşarak geliyor lan Çuğ'la beraber.
Gördüm gördüm.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uy oynadı.
Ben gelince herkes kaçıyor.
Güzel.
Bende ne var görüyor musun?
Ne var sende?
Çiğ çalma item var.
Gökhan mı aldın?
<laughs> Manyak atayım geldim ya. <laughs> Rol veriyor ki. Ölüyorum ha.
Ne yapıyorsun lan Çen? Ama hile yapıyorsun he.
Aha, penta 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 penta.
Ama hile.
Penta.
Çalıyorsun lan.
Ne çalması?
Lan benim. Sal lan adamımı.
Ah.
Ama harbi tank bitirdi oyunu. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.